Bir bağlantımız daha var değerli izleyenler. MotoEtkinlik kurucusu Ahmet Köseoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Şu an İtalya'dasınız. Toprak'ın bu başarısını nasıl yorumlarsınız?
Toprak bugün burada müthiş bir başarıya imza attı. İtalya'dayız. Bet Enerji MotoEtkinlik Karavanı'yla milli sporcularımızı takip ediyoruz. Burada sadece Toprak değil aslında. Bahattin ve Can da müthiş bir hafta sonu geçirdi. Bu hafta sonu tam 3 kez burada İstiklal Marşı'nı dinledik. Toprak Razgatlıoğlu en büyük rakibi Bulega'nın kendi evinde birinci olmayı ve dahası da Bulega ile olan puan farkını 31'den 9'a indirmeyi başardı. Ve ilginç olan şuydu, İtalya'dayız, İtalyan bir rakibimiz var. Seyircilerin çoğu İtalyan, ona rağmen Toprak Razgatlıoğlu en çok alkışlanan kişi oldu burada. Yani hakikaten havayı nasıl anlatabilirim bilemiyorum. Yaşamak da gerekiyor. Tüylerim diken diken oluyor şu an bile. Ve bir de şunu söylemek lazım. Avrupa'daki gurbetçi vatandaşlarımız ve Türkiye'den gelenler de tabii ki buradaydı. Ve Toprak Razgatlıoğlu'nu kendi tırı önünde bayraklarla, sloganlarla desteklediler. Avrupa Toprak'ı zaten takip ediyor. Yani bu noktada MotoGP'ye gidiyor olmamızın da etkisi var. Normalde piste gelen seyirci sayısından biraz daha fazla bir seyirci vardı. Ve ortam hakikaten tam bizim istediğimiz gibi oluştu.
Peki orada neler konuşuluyor? Şu anda Toprak büyük bir başarıya imza attı. Siz de bahsettiğiniz artık yeni hedef MotoGP'de olacak.
Evet, şimdi burada en çok konuşulan şey öncelikle Toprak'ın burada en son, daha doğrusu burada son kez Superbike padoğunda yer alması. Bu pistte son kez Superbike sürücüsü, Superbike yarışçısı olarak start almış oldu. Bir sonraki sefer buraya geldiğimizde MotoGP pilotu olarak yarışacağız. Burada en çok konuşulan şey Toprak Razgatlıoğlu'nun MotoGP tarafına gittiğinde ne yapabileceği, başarılarının aynı bu şekilde devam edip edemeyeceği. Fakat biz inanıyoruz ki Toprak Razgatlıoğlu aynı burada gösterdiği başarıları, aldığı zaferleri MotoGP'de de en azından ilk yıl olmasa bile ikinci yıl itibariyle almaya başlayacak. Özellikle İtalyan taraftarlar, İtalyanlar burada biraz daha fazla milliyetçi oluyorlar. Fakat buna rağmen Toprak Razgatlıoğlu Türk ve çok seviliyor. Zaten El Turco lakabı da oradan geliyor. Yani burada en çok konuşulan şey Toprak Razgatlıoğlu'nun bu sene sonunda şampiyon olarak mı yoksa şampiyon olmayarak mı MotoGP tarafına geçeceği ve MotoGP'de ne yapabileceğimiz.
Peki siz de bahsettiğiniz çok değerli isimlerimiz var. Yine Bahattin keza aynı şekilde Can. Onlar için neler söyleyebiliriz?
Can Öncü müthiş bir sezon geçiriyor bu sezon. Bir önceki sezon farklı bir takımdaydı. Motosikletinde bazı sıkıntılar vardı. Bunu defalarca dile getirdi. Hatta bir ara çok büyük bir kaza yaptı ve bu sakatlık nedeniyle neredeyse yarış hayatı bitiyordu. Bugün burada yarışı kazandı. Dün üçüncüydük, bugün birinci olduk. İstiklal Marşı'nı okuttu. O da dördüncü olarak genel sıralamada geldiği Misano'dan, İtalya'dan buradan ikinci olarak ayrılıyor. Rakiple puan farkımız bir hayli azaldı. Can Öncü de şampiyonluğun en büyük favori adaylarından birisi şu anda. Bu noktada Can tarafında çok mutluyuz. Bahattin Sofuoğlu da Toprak Razgatlıoğlu ile birlikte Superbike'da mücadele ediyor. Superbike pilotu olarak yarışıyor ve orada aslında o camianın en acemi diyelim, acemi takımıyla mücadele ediyor. Ve ayarları bulamadılar bir türlü. En son gün fabrika takımı geldi. Dedi ki yani böyle bu olmaz. Müdahale ettiler ve bir anda Bahattin Sofuoğlu da hızlandı. Bugün 13. sırada tamamladı. Bir acemi takımında uydu takımı pilotu olarak bu çok iyi bir derece çünkü puan almış oluyorsunuz. Normalde acemiler ve uydu takımları çok puan alamıyor bu şampiyonada. Fakat Bahattin Sofuoğlu da bugün puan almayı başardı.
Peki. Çok teşekkürler. Kolaylıklar.